Uğur Dündar'la Radyo Arenası başlıyor.
Uğur Bey günaydın, iyi haftalar.
Günaydın sevgili Hakan, günaydın sevgili Radyo D dinleyenleri. Herkese güzel günler, güzel haftalar e, diliyor, sevgi ve saygılar sunuyorum.
Evet, bugün on iki Eylül. Ee, e, dün de on bir Eylül'dü Amerika'daki e, asrın terör saldırısının onuncu e, yıl dönümüydü. E, bugün de yirmi birinci yıl dönümü on iki Eylül'ün. E, on iki Eylül bilançosuna baktığımızda çok değişik şeylerle karşılaşıyoruz. Örneğin idam edilenlerin sayısı elli, kuşkulu ölümlerin sayısı yüz kırk dört, işkencede ölenlerin sayısı yüz yetmiş bir, vatandaşlıktan çıkarılanlar on dört bin, böyle uzuyor gidiyor. E, o günden bu yana birçok şey değişti herhalde.
Sevgili Hakan, şimdi e, on iki Eylül'ü bilmeyen, yaşamayan ya da e, on iki Eylül olduğunda e, daha öncesinde ve sonrasında neler olup bittiğini hatırlayabilecek yaşta olmayan e, sevgili dinleyenlerimiz için daha önce dile getirdik bunu ama bir kez anlatmakta, e, bir kez daha anlatmakta yarar var.
Evet.
on iki Eylül sabahı İstanbul nasıldı? Şimdi onu bir anlatayım izin verirsen. Bunu İşte Hayatım kitabında sevgili Nedim Şener'e anlatmıştım. O da yazmıştı.
Evet.
Son derece ilginç bir anı bu. on iki Eylül sabahı ben o sırada Yeşilköy'de bir apartman dairesinde, küçük bir apartman dairesinde oturuyorum, bekarım. E, ve yan daireden gelen e, türkü sesleriyle, Hasan Mutlucan e, sesleriyle e, uyandım. Anladım ki darbe oldu. Çünkü Türkiye'de böyle bir beklenti vardı. on iki Eylül öncesinde sokaklar kan gölüne dönmüştü. Sıkı yönetim ilan ediliyor ama bir türlü e, terör olaylarına, anarşiye mani olunamıyor ve böyle bir e, sessiz beklenti içindeydi toplum. Anladım ki darbe oldu. Çanakkale içinde aynalı e, çarşı falan böyle hamaset türküleri okunuyor. Hemen kalktım, giyindim çünkü benim çok önemli bir görevim var. E, T R T İstanbul Televizyonu'nda program müdürüyüm. Darbe olunca biliyorsun ilk defa e, televizyon binasına gelirdi askerler, radyo binalarına gelirdi. O zaman tek kanallı televizyon, e, oraya el konduğu anda e, aşağı yukarı e, durum e, güvenceye alınmış e, olunuyordu. Şimdi Ankara'da tabii ne olup bittiğini daha sonra öğrendik. Ben e, giyindim, sabahın karanlığında atladım arabama. Sokağa çıkma yasağı olmasına rağmen e, böyle yüz kırk yüz elli ile İstanbul'da e, gidiyorum. Köşe başlarını askerler tutmuş, silahlı askerler. E, hele köprüden geçerken hiç unutmuyorum. Durdurdular e, benim arabayı, e, tanıdılar e, ve e, Haliç Köprüsü üzerinde e, tanıyınca e, selam selam falan vererek buyurun geçin dedi bana. Yani en ufak bir e, durdurma e, teşebbüsüne e, maruz kalmadım. Doğru Ortaköy, çıktım yukarıya. Müdür e, Allah rahmet eylesin, geçenlerde kaybettik. Çok değerli bir e, yayıncıydı. Vural Tekeli'nin odasına bir solukta girdim. Bir baktım, Vural Bey zaten kısa boylu ufak tefek bir insandı. O koltukta kaybolmuş, yığılmış koltuğa. Suratı ispermeçet mumu gibi e, sapsarı, erimiş bir vaziyette. Yani e, ben acaba kalp krizi falan mı geçiriyor dedim. Birdenbire üzerine geldim. Hamle yapınca bir işaret yaptı. Elini dudağına götürdü önce. Sonra tavanları gösterdi bana, köşeleri gösterdi ve parmağını tekrar kulağına getirdi. Yani şunu demek istedi. Aman Uğur konuşma, dinleme tesisatları var burada. Dinleniyoruz.
Evet.
Ben başladım gülmeye tabii. Dedim ki ya Vural Bey, bu adamlar ne çabuk geldiler, ne çabuk dinleme aletlerini yerleştirdiler, ne çabuk sizi dinlemeye başladılar. Ayrıca ne diye dinlesinler? Meğer Vural Tekeli'nin korkmasının nedeni e, geceden askerler geliyorlar, bütün odaları, çekmeceleri teker teker açıyorlar ve Vural Bey'in sekreterinin odasında yasaklanmış e, birkaç kitap bulunuyor. Vay sen misin sekreterinin e, çekmecesinde yasak kitap bulunduran diye Vural Bey'i almışlar, aşağıdaki Ortaköy karakoluna götürmüşler. Orada bir güzel ıslatarak sorgulamışlar e, ve adamı öyle bir korku almış ki sanki biraz sonra gelecekler ve <laughs> alıp götürecekler. Ben tabii gülmeye başlayınca hemen boynuma sarıldı. Uğur dedi, beni alıp götürecekler, hakkını helal et, e, e, aman işte aileme sen sahip çık falan. Ya Vural Bey, gideceksek beraber gideceğiz. Çünkü burada sen müdürsün, ben de program müdürüyüm. Böyle bir saçmalık olur mu? Ne diye bizi götürsünler falan dedim ve sakinleştirdim. Böyle bir on iki Eylül sabahı anımız var.
Evet. Nasıl bir korku. Koskoca adam rahmetli.
Ya ya.
Evet.
Ondan sonrası da var. Onu da artık yarın anlatırız. Bir e, dönemin anlı şanlı emniyet müdürünün e, bize e, işte gel seni götüreyim oralarda program yap deyip de e, bir de yani rüşvet almakla da ünlüydü aynı zamanda. Hem emniyetçi olarak ünlüydü hem de İstanbul'da torbacısı vasıtasıyla e, haraca bağlamadığı e, böyle karanlık iş yapan iş adamı kalmamıştı. Ve on iki Eylül e, sabahı solcu gençleri, e, işte sosyal demokratları falan, yani bunlar komünisttir diyerek e, alıp toplayıp götürdükleri yerlerde yaptıkları işkenceleri e, program haline getirmemi ve onların nasıl bu işkence sonucunda e, kendi tabiriyle ötmeye başladıklarını e, anlatmamı istedi. Neyse ben de ona e, gereken cevabı çok sert bir şekilde verdim. Onu da başka bir zaman anlatırız.
Evet. Gayet iyi olur hem de. Ee, şimdi
Kuru temizleme diyordu.
ne güzel.
Seni bir atarsam kuru temizlemeye görürsün demişti bana.
Ha, size de söyledi yani bunu. <laughs>
Gayet tabii beni tehdit etti. Ben dedim ki ben yani yapacağım programa böyle emniyet müdürlerinin e, emirleriyle karakollarda falan karar vermem dedim. Ben İstanbul Televizyonu program müdürüyüm. Ben orada arkadaşlarımla otururum. Hangi programa e, yapacağımıza bizler kendimiz karar veririz. Ayrıca böyle bir program yapmayı da hiçbir zaman düşünmem. İstersen beni kuru temizlemeye at dedim. Ama ben de bir emniyet müdürünün aldığı rüşvetlerin dekontlarını e, sağa sola dağıtırım ve bir şekilde bunlar yayınlanır dedim.
O zaman ne oldu?
<laughs> Sonra anlatayım onu istersen. Çok enteresandır o olay.
Evet. Tamam.
Çok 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 enteresan. Yani bir üç dört dakika hatta beş dakikayı kapsar. Ee, en sonunda neler geldi o emniyet müdürünün başına onu da anlatırım.
Bunu evet bir gün...
Bak biz dimdik ayaktayız sevgili Hakan.
Evet. Evet. Evet.
on bir Eylül, on iki Eylül, işte bugün de on iki Eylül ve biz hala aradan onca yıl geçmiş olmasına rağmen dimdik ayaktayız. Gelmiş geçmiş bütün iktidarlar döneminde e, başı sıkıntıya giren ama mesleğinin ilkelerinden başka hiçbir e, doğruyu tanımayan ve halkın gerçekleri öğrenme hakkına hizmetin dışında hiçbir gücün önünde eğilip bükülmeyen e, bir yayıncı olduğumuz için çok şükür ve hala dimdik bu mesleği yapmaya devam ediyoruz ve Allah e, güç verdiği sürece, e, patronumuz da bizi kovmadığı sürece devam edeceğiz.
Evet. E, iyi ki varsınız. Uğur Bey, bugün Başbakan Tayyip Erdoğan yaklaşık iki yüz iş adamıyla birlikte Mısır, Tunus ve Libya'yı kapsayan bir e, tura başlıyor.
Evet.
Buna Bahar Turu deniyor. E, Bahar Seferi demiş Hürriyet'te hatta başlıkta.
Sonbahar.
Peki öyle olsun.
Ama yani tam sonbahara denk geldiği için e, Arap sonbaharı diyelim biz buna.
Anladım. Öyle mi?
Evet. Yani bir anlam yükleyerek söylemiyorum.
E, şimdi e, ben anladım. E, <laughs> İsrail'in yalnızlaştığından bahsedilirken bir yandan Rusya ve İran'ın nükleer konuda e, anlaştığını duyuyoruz.
Kim yalnızlaşıyor, kim kankalarını çoğaltıyor, neler oluyor Uğur Bey? Bir böyle bir...
Valla bir şey yapalım, bir değerlendirme yapalım.
Evet.
Birbirine zıt durumlar var çünkü e, yaşanan süreçte. E, bu zıt durumların en başında da Türkiye'nin bir NATO ülkesi olması dolayısıyla e, NATO'nun büyük patronu olan Amerika Birleşik Devletleri'nin de e, telkini ve bastırmasıyla e, füze kalkanı radarlarının e, burada konuşlanmasını kabul etmesi. Şimdi bu füze kalkanı projesinin e, hayata geçirilmesinin en önemli nedeni İran'ın nükleer güce e, veya e, işte uzun menzilli balistik füzelere sahip olacağı ve e, en başta İsrail olmak üzere batılı ülkelere bu füzeleri göndereceği, Avrupa e, Birliği ülkelerine, çünkü oraya kadar ulaşıyor menzili füzelerinin, e, ulaşacağı ve bunlar bu füzeler fırlatıldığı anda e, karşı füzelerle imha edilmesini amaçlayan bir proje. Şimdi bu e, tabii en başta İsrail'i korumak için yapılmış olan bir çalışma, hayata geçirilen bir proje, çok da büyük bir proje. Peki şimdi e, Amerika, yani baş patron olan e, NATO'nun e, en itici ve e, hamisi konumunda olan gücü e, bastırıyor. Biz bunu İsrail'i korumak amacıyla yapıyoruz. Öbür taraftan da yine Amerika'nın e, koruması altındaki, Amerika'nın kankası diyebileceğimiz İsrail'le neredeyse savaşır e, duruma geliyoruz ve e, karşılıklı tehditler, karşılıklı işte e, açıklamalar birbirini izliyor. Şimdi burada bir paradoks, bir e, birbirine zıt.
Sizin deyiminizde şey vardı. Bu ne periz, bu ne lahana turşusu.
E yani e, öyle derler tabii e, sokaktaki insanlar buna. E, bunun bir defa e, mantığa oturmadığını görüyoruz, öyle değil mi?
Evet.
E, diğer taraftan e, Amerika Birleşik Devletleri ilk defa uzun süreli Kandil'i bombalama izni veriyor e, ve Kandil'i bombalama e, izninin arkasından da Türkiye'nin Kandil'de bir e, işte harekata e, lojistik e, destek sağlayabilecek üst talebine de e, şu günlerde bir cevap vermesi bekleniyor. Bir taraftan da böyle bir gelişme var ama bugüne kadar Amerika Birleşik Devletleri Barzani'ye, e, emrindeki Barzani'ye, ya getir bakalım şu P K K'nın dağdaki elebaşlarını diye bir emir, bir talimat vermedi. Yani bu kadar net konuşuyorum.
Evet.
E, Barzani Amerika Birleşik Devletleri'nin sadık kuludur.
İstese e, bugüne kadar işte bunca askerimizi, bunca polisimizi, e, bunca vatandaşımızı şehit eden bu e, dağdaki P K K elebaşlarını, teröristleri e, Türkiye'ye teslim edebilirdi. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri oradan çekilecek. Amerika'da önümüzdeki sene seçim var ve Başkan Obama bu seçimi e, kazanmak istiyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde üst üste iki seçimi kazanamayan başkana moron derler.
İlginç.
Moron, moron derler.
Evet.
Şimdi Amerika çekildikten sonra e, bu Kürtleri Arapların e, rahat bırakması mümkün değil. Dolayısıyla orada Türkiye'ye Amerika Birleşik Devletleri aman Arapların yanında yer alma, e, Kürtlerin e, güvenliğini de sana e, emanet edebilirim şeklinde bir e, çalışma içinde olabilir. Bu arada Akdeniz'deki seyir sefer güvenliği e, için e, gemilere bizim donanmamızın eşlik edeceği konusu da karasuları e, açısından, yani on iki mil e, bir defa karşımızda adalar var, Yunan Yunanistan'a e, ait adalar var, Akdeniz'de de var. E, bunları e, yani bu karasuları meselesi ciddi sorun yaratabilir. Öbür taraftan e, Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Ban Ki-moon da e, Kuzey ve e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile güneydeki Rum kesiminin liderlerini New York'ta bir odaya e, kapattı. Bu meseleyi aranızda halledin dedi. Şimdi e, hal yoluna doğru gidiliyor. E, Kıbrıs'ta e, bu şekilde bir e, çözümle e, nihai devlet statüsüne kavuşursa o zaman onların da karasuları olacak ve o karasuları dolayısıyla e, İsrail'le büyük ölçüde Akdeniz'de yakınlaşmış. Zaten İsrail e, ve Amerikan şirketlerinin e, Güney Kıbrıs Rum kesimindeki şirketlerle birlikte şu anda Akdeniz'de petrol arama çalışmaları sürdürdüğünü biliyoruz. İsrail bir taraftan da Yunanistan'la anlaşmalar yaptı. Yani e, Dışişleri Bakanı Sayın Davutoğlu'nun dediği gibi, yani en uzun e, kıyısı olan Akdeniz'de sahildar e, devlet olarak biz seyrüsefer güvenliğini sağlayacağız sözü de biraz maalesef kağıt üzerinde kalmaya mahkum gibi gözüküyor. Bu açıkladığım tablo dolayısıyla.
Evet.
İşin en e, üzücü tarafı ne biliyor musun sevgili Hakan? Şimdi biz Birleşmiş Milletler'deki o meşhur Palmer e, Komisyonu kuruldu ya Mavi Marmara baskını ile ilgili olarak.
Hı hı.
Türkiye orada yüzde doksan haklı. Yani büyük ölçüde Türkiye haklı. Ama haklılığını rapora geçirtebilecek e, önlemleri daha baştan almamakla e, çok büyük bir zafiyet gösterdi. Diplomatik zafiyet gösterdi. Nedir bu diplomatik zafiyet? Bu komisyon kaç kişiden oluşuyor? Dört kişiden oluşuyor. Birisi başkan, diğeri başkan yardımcısı ve Türkiye ile İsrail'i temsil eden iki e, üye. Bizim Özden Sanberk, emekli büyükelçimiz Türkiye temsilcisi olarak bu komisyona katıldı. Ama komisyonda başkan yardımcılığı görevini yapan kişi Alvaro Uribe, eski Kolombiya Devlet Başkanı ve dünyadaki Yahudi, Yahudi lobilerinden e, aynen e, bizim başbakanımızın aldığı gibi çok önemli madalyalar almış. Ayrıca madalya almakla kalmamış. Yahudileri ve İsrail'i çok sevdiğini e, her fırsatta anlatmış olan bir e, kişi ve İsrail'in isteği ya da lobi çalışmasıyla o komisyona e, katılmış olan bir e, isim. Dolayısıyla Türkiye e, bu komisyonda iki kişinin, birisi İsrail temsilcisi, diğeri başkan yardımcısı, yüzde yüz İsrail yanlısı görüşler beyan edeceğini ve raporu o şekilde düzenleyeceklerini bilerek bu komisyonun oluşumuna karşı çıkmamış. İkincisi, ihtilaflı konuları başkan ve başkan yardımcısının birlikte çözmesine izin vererek Uribe'yi e, ayrıca etkili konuma getirmiş. Yani Türkiye maalesef ve maalesef bu rapor konusunda son derece gafil avlanmış ve bir aymazlık içine girmişler. Bunun affedilir bir tarafı yok. Ha, komisyon bizi haklı görseydi ne olurdu? Valla İsrail şimdiye kadar Birleşmiş Milletler'den, gerek Genel Kurul'dan gerekse e, Güvenlik Konseyi'nden aleyhinde çıkan yüz kadar raporun gerekleri hiçbir zaman yerine getirmemiş. Ama Türkiye en azından haklılığını bir Birleşmiş Milletler raporuna tescil ettirmek, raporuyla tescil ettirmek imkanını avucundan kaçırmış. Bunlar bizde pek yazılan çizilen şeyler değil. Dikkat edersen yazılı basında bunları pek okuyamıyoruz biz.
Da başka.
Birkaç e, çok ciddi e, dış politika uzmanı köşe yazarının makalelerinin dışında ve birkaç emekli büyükelçinin işte Twitter'da şurada burada yazdıkları, kendi internet web sayfalarında yazdıkları makalelerin dışında bunları okuma, değerlendirme imkanımız yok maalesef.
Evet. Ee, bir de haddini bil İsrail yoksa karşılığını görürsün diye bir e, çıkış var. Ee,
Valla ben, ben yani e, özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin başında bunca mesele varken e, kalkıp da böyle bir e, çatışmaya izin verebileceğini, e, Avrupa Birliği'nin keza öyle böyle bir çatışmaya izin verebileceğini asla zannetmiyorum. Ha, füze kalkanı e, konusu Türkiye'de bazı kesimler tarafından Türkiye bunu kabul etmemeliydi falan gibi değerlendiriliyor ama bir taraftan da Türkiye NATO ülkesi. NATO ülkesi e, olup da buna hayır demek e, çok zor. Zaten buna hayır dediğiniz anda NATO vasıtasıyla Avrupa ve Batı ile bütünleşme e, e, köprünüzü de yıkmış oluyorsunuz.
Evet.
Buna hayır demek, karşı çıkmak çok zor. Ha bir de şu var, eğer başka bir hükümet olsaydı çok farklı e, stratejiler izleyebilir miydi? Nihai e, noktada ben çok farklı şeyler izlenebileceğini zannetmiyorum. Çünkü e, burada atılan her adım bir satranç gibi ve bu satranç, e, satrançın hakemi de e, süper güç, e, dünyanın patronu, şu andaki dünyanın patronu Amerika Birleşik Devletleri. Türkiye yalnız nerede hata yaptı? Türkiye sıfır sorun komşularıyla ve bölgesindeki ülkelerle sıfır soruna dayalı bir dış politika stratejisinden komşularıyla çok sorunlu bir ülke konumuna geldi.
Evet, asıl
Bu, bu gerçekten e, kayda değer bir e, durum ve maalesef son derece olumsuz bir durum. Hatta savaşın eşiğine geldi.
evet savaşın eşiğindeyiz ve çevremizde dost kalmadı yani.
Çok yanlış işler yapıldı sevgili Hakan. Şimdi Suriye'de de e, aynı şeyler yapıyor. Libya'da başta Sayın Başbakan dedi ki ya NATO uçaklarının e, Libya'da ne işi var? E, yani e, Libya bir tehdit unsuru değil ki şu anda kendi içindeki e, bir karmaşa ve başkaldırıya karşı NATO'nun e, Libya'yı bombalamak gibi bir misyonu e, NATO'nun kendi e, iç e, anlayışı, anayasasına aykırıdır gibi laflar söyledi. Ama aynı e, Sayın Başbakan daha sonra muhaliflere el altından yardımlar yaptı ve NATO gücüne de donanmamızı e, seferber etti. Yani bu çelişkiler e, kayda değer e, köşe başları olarak ya da işte kilometre taşları olarak karşımıza çıkıyor.
Evet. Bu arada lig kaldığımız yerden devam ediyor. Trabzon tekledi. Beşiktaş ve Galatasaray <laughs> nitekim öyle. Değişen hiçbir şey yok. Teklediğimiz e, aşikar. E, bakalım seyircisiz maçta bu akşam Fenerbahçe ne yapacak? E,
Valla sevgili Hakan, ben yani seyrettim maçları. Beşiktaş'ta seyrettim, Galatasaray'da seyrettim, Trabzon'da seyrettim. İşlerinde eh işte oynuyor diyebileceğimiz tek e, büyük takım olarak Trabzon'u sayabiliriz. O da on kişi kalan Manisaspor karşısında ikinci yarıda e, kelimenin tam anlamıyla bir aciz içindeydi.
tel tel döküldüler.
Öbür yandan Beşiktaş'la Galatasaray'ın e, durumları hakikaten düşündürücü. Çünkü E, şöyle bir tabloyla karşı karşıyayız. Demek ki çok para harcamakla, çok adam almakla çok iyi takım kurulamıyor ve çok iyi futbol sahnelenemiyor.
Evet ki gün, yani Bursa'yı gördük. Bir en önemli iki adamını satmasına rağmen inanılmaz top koşturdular.
Ya. Ve giden adamları da e, pek fazla bir varlık gösteremedi. Özellikle Volkan Şen e, Trabzon'da hiçbir varlık gösteremedi.
Dökül. Evet.
E, Sercan'ı da dün akşam e, seyrettim. E, yani kayıptı sahada. Bravo İstanbul Büyükşehir Belediyespor'a. E, gerçekten birkaç takviyeyle takıma e, apayrı bir dinamizm e, katmış Abdullah Avcı ve çok güzel hazırlamış lige. O da anlaşılıyor. Yani neredeyse hiç değişiklik yapmayacaktı ve aynı sahaya çıktığı takımla doksan dakikayı tamamlayacak gibiydi. Ve hiçbir yorgunluk emaresi de futbolcularda gözükmüyordu. Ama Galatasaray e, çabalama kaptan ben gidemem e, şeklinde oyuncuların e, yorgun, e, daha doğrusu hazırlıksız, kondisyonsuz e, olduklarını gördük. Beşiktaş'taki durumsa daha felaket. Futbolcuların koşması için e, sanki birer e, refakatçiye ihtiyaçları vardı, destekçiye e, ihtiyaçları vardı. Beşiktaş'ın durumu daha e, bence kötü.
Peki bunları bir yana bırakıyoruz. Ee, prim şımarıkları ilk sekize girmeden turnuvaya veda ettiler. Ayrıca Hidayet ve Kerem Tunçeri de e, milli takımı bıraktıklarını açıkladı. Basketbolda da bir hüsran var. Ben prim şımarıkları dedim, bilmiyorum.
Yok, bence öyle dememek lazım.
Zor demeyelim.
Şimdi bu çocuklar bize çok büyük başarılar e, kazandırdılar. Dünya e, ikincisi oldular. Tarihimizde eşi görülmedik e, başarılara imza attılar. E, bence e, bu kadar insafsız yargılamamak lazım. Ama içeride bir takım sorunların olduğu muhakkak. Örneğin Mehmet Okur sapasağlam e, Türkiye'de e, ve Mehmet Okur e, tamamen psikolojik ya da işte e, duygusal nedenlerle e, bu e, takımda yok. Oysa Mehmet Okur'un kapısını çalsalar Mehmet Okur e, koşa koşa milli takıma gitmeye hazırdı. Ben biliyorum annesini e, milli maçlarda e, özellikle dünya şampiyonası, İstanbul'da oynanan dünya şampiyonası finallerinde e, tesadüfen e, tribüne giderken koridorda gördüm, konuştuk. E, ve Mehmet'in e, orada olmamasına e, ben e, gözyaşı döktüğüne tanık oldum. O kadar üzgündü, o kadar içliydi.
Ha, evet.
Yani Mehmet Okur bir çırpıda ismi silinecek olan bir sporcu değil. Mehmet Okur gibi sporcular gerçekten zor yetişiyor ve Mehmet Okur'dan mutlaka yararlanmak lazım. E, yani bir hata yapmış olabilir e, geçmişte e, ama bu onun milli takıma e, tekrar e, büyük katkılar vermeyeceği anlamına gelmezdi. O sorun bir şekilde çözülmeliydi. Sonra Hidayet'in istemediği bazı sporcuların milli takıma alınmadığı e, gibi iddialar var. İçeride bir takım gruplaşmaların olduğu ve bu gruplaşmaların da milli takımın gücünü zayıflattığı şeklinde uzmanların yazdığı yazılar var. Ben basketbol uzmanı olmadığım için çok fazla detaya girmeyeceğim ama e, böyle bir e, talihsiz dönem yaşıyor Türk basketbolu. Ve geriden de çok büyük yıldızlar gelmiyor işin e, kötü tarafı.
Ya, evet.
Mesela e, Efes'in altyapısından çıkan ve milli takımda yer bulan en son yıldız Cenk Akyol'dur.
Öyle diyorsunuz.
E, Cenk Akyol da e, yirmi dört yaşına geldi yanılmıyorsam, yirmi üç yirmi dört yaşında.
Öyle diyorsunuz ama e, geride bir Bora ve Bartu gerçeği var. <laughs> Onlar geliyor.
Umut onlarda, umut onlarda, o kuşaklarda.
Evet. Evet. Çok teşekkür ediyorum Uğur Bey.
Ben teşekkür ediyorum. Herkese sevgiler sunuyorum.
İyi bir hafta diliyorum size ve ekibinize.
Sevgiyle kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.